Merhaba arkadaşlar, kaptan konuşuyor. Hamamlarda hani yapılan soda, limon, ayran, tuz. Yok, 3 tane olacak. Soda, ayran, limon üçlüsünü deneyeceğiz evde. Tarifi bilmiyorum. Ölçüsünü tutturmaya çalışacağım. Bakalım olabilecek mi? Gelin görelim. Evet, aldık sodamızı, bardağımızı, tuzumuzu. Tuz mu demiştim lan? Limon, limondu. Sodası bol geldi sanki. Tuzu da az geldi.
Evet, soda ayranımız tamam arkadaşlar. Şimdi bir güzel içelim. Oh. Oh. Çok güzel. Ah kızım, sana ne olmuş böyle? Ah ah ah, salmışsın kendini. Eh sana dur. Dur azıcık. Biraz daha kalk. Oh. 3 gün yokum ben, yine işe gideceğim. 3 gün yokum, kurban olduklarım, hadi ıslanın. 3 gün yokum ben. Of, bulaşıkları da yıkamam lazım ya. 3 günde çürür bunlar arkadaşlar. O yüzden bulaşığınızı 3 gün bırakmayın evde. Şu an birazdan işe gideceğim. Yıkamam lazım bulaşık. Bir posta daha, bir posta daha. Tuz eksik. Sıkıldım. Bunu evde sakın denemeyin arkadaşlar. Profesyonel ortamda, oksijensiz atmosferde denenmelidir. Dostum lanet olsun. Evet arkadaşlar, çok güzel yapıyorum ben bu soda ayranı. İlk defa yapmama rağmen. Soda ayran kürü arkadaşlar zayıflamanıza yardımcı olur. Bunu her akşam yatmadan önce içersiniz. Hamamlarda verilir. Neden verilir bilmiyorum. Belki de kayıp mineraller toplamak için. İşte Google'da bunu her akşam içmeniz gerektiği yazar. Zayıflamak istiyorsanız şayet, ben onların yabancısıyım. Bunun araştırmasını sizin yapmanız gerekir. Benden duyduğunuz hiçbir şeye inanmayın. Evet. Evet, videonun sonuna geldik.
Bu ne be? Limon çekirdeği. Ve final boss. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.